Hepinize arkadaşlar, sizlerle beraber ikinci bölümle karşınızdayız. Şöyle böyle şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi ikinci bölümle karşınızdayız. Bir yerden şey şöyle yapalım. Evet, burada çöl biyomu var. Evet. Gördüğünüz gibi buradan gideceğim artık yani. Eğer çıkmamışsın öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel lan kara başına sonra. Bir şey çıkmadı, boş boşuna oldu. Oğlum bu ne hızlı lan? Neyse ne hızlısın lan? İki deri. Niye? Bir tane de yemek var. İnek seni kesmeye geliyorum. Yine kılıcımı çıkarttım, senin kafanı kesmeye geliyorum. İşte bu dört tane derim. Dört tane derim oldu. Yani şöyle crafting table. Ne şuraya koy. Sen bot. Bunu giy. Götürüyorum. Bu da ağaç olmayacak yüzden bayağı ağaç. Bayağı. Bayağı ağaç kıralım. Evet. Şöyle. Şöyle yeter yani. Yetmez. Yeter ya. 164. Şurada elma var. Elma güzeldir. Gidelim şöyle, elimize kılıcı tutalım, ne olur olmaz. Şöyle bitkiler var, onları da şöyle bir şey yaparız.
Ah ah ah. Oğlum çok kalp götürmüş lan. Bir dakika. Bak Hasan direkt gitti ya. Oha, bir dakika, burada bayağı şeker kamışı varmış. İyi o zaman yani. Ev yaparsak bayağı şeker yani. Olacak. Baksana arkadaşlar ya, 35 tane oldu. Ne kadar çok buldurmuş lan kum yerine. Tamam. Bir dakika şurada ya koş oğlum. Ya abi hiç sevmiyorum yağmuru ya. Ah, hiç yağmur sevmiyorum hani. Siz yağmuru seviyor musunuz? Minecraft ben hiç sevmiyorum. Ne diye soruyorsanız istemiyorum yani. Burada maden var. Maden değil de yani. Gördüğüm 47 tane şeker. Bu ne? Ya. Üf, boşver. Ona gerek yok. Ona su oluyor. Tavşanlar gidiyor. Burada su var ya. Yani arkadaşlar çölde kalan kişiler yani. Susuz falan kalırsa yani. Onu bir şey işte. Şöyle saatimi geziyorum. Ne arıyorsanız diye söylerseniz tapınak arıyorum yani. Tapınağın içinden biraz altın yani demir falan çıkmasını istiyorum. Çünkü tapınak lazım arkadaşlar ya. Kışnak kışnak şöyle. Çok, çok açım şu an. Baya yani. Hayır aç değil mi ya? Şey. Ananı. Ama tapınak yani çok lazım. Aa şurada tavşan ölmüş. Tavşan derisine ne yapılıyor ki? Aa, vay.
Herhalde yeni bir yere geldik. Evet. Ananı. Köy bulduk. İşte bu. Köy bulduk. Köy bulduk. Tık tık tık. Köy bulduk. Tık tık tık. Oğlum. Niye herkes çatıda? O madenci de var. Hoş. Hoş. Aa! Aa, madenci. Aa! Madenci. Madenci inşallah elmas bulur. Ya, çık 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 çık. Oy. Oy, çıktı. 3 tane altın. İşte bu. Zırh çıktı. Abi harika. Sandığı aldım. Harika be. Yani çok güzel. Yani bayağı güzel. Hatta bakacağım başka şey var mı diye. Biraz bir şey lazım bana, ekmek. Açlık sıkıntı çekmemek için. Bir dakika, şöyle tatlı tarla. Abi. Evet. Arkadaşlar, ben bunları toplarken siz de kanalıma abone olup like atın. Hedefimiz 25 abone. Bakalım 25 abone olabilecek miyiz? Desteklerinizi gösterin. Bunları toplamaya gerek yok. Kalmış. Bayağı topladık. Niye buğdayları topladım? Tohumları topladığımı sorarsanız ben de kendime ev yapacağım. Köy yakın bir tane. Ben şu an tapınak bekliyorum ama köy buldum. Her neyse, iyi yani. Yani ondan yere köy bulduk. Köyde içinde de güzel madenciler, harika şeyler çıktı. Ama madenci kimmiş kardeşim? Madenci helal olsun. Bayağı bir 64 falan topladık. Bari bunlarla kendimize bir şey yapalım. Ne almış bizde? Çok. Bir dakika ya.
Ne yapabiliyoruz? Şu alt şeyi biz yapalım. Balta mı kova mı yapsak? Bence kova yapalım. Kova daha önemli. Evet. Suyumuzu tamam. Her arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Birinci bölümü izlediyseniz yorumlara yazın. Diğer bölümde gördüğünüz gibi şurası su var. Burada portal yapabiliriz. Hoşçakalın, bay bay. Bye. Bir dakika arkadaşlar. Kendimi güvenli altına tutmak için buraya gideceğim. Yani. Ay, ne diyorum ya? Şimdi şuraya alalım. Bu arada 3 tane altınımız olmuş. Hiç fark etmedim. Şöyle bir tane. Her neyse arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye bye. Gerizekalı. Şarjı 1. Hani şarjı.